Sıradan Adam.
Hepinize merhaba dostlarım. Umarım keyifler yerindedir. Şimdi sizlerle beraber iyi tasarımlara bir yakından bakalım diyorum. Unbelievable. Unbelievable. İnanılmaz. Ya düşünsenize. Bir tane ampul alıyorsunuz ve ampulün paketinin içerisinden bir tane avize çıkıyor. Daha doğrusu paketin kendisi avizeye dönüşüyor. Süper bir fikir değil mi? Bence kesinlikle takdir hak ediyor. Bak böyle şeyler gerçek manada hayat kurtarır. Hani mecazen falan diyorlar ya hikaye. Bu harbi bildiğiniz hayat kurtarır. Çünkü çocukların erişememesi için özel bir fonksiyonu var ve gördüğünüz gibi o priz içeri girip çıkabiliyor. Süper fikir. Abi yıllardan beri eksik olan bu. Bak bu bayağı eski bir tasarım. Yani öyle anımsıyorum. Ve asansörün düğmeleri bildiğiniz aşağıda. Bunu ayağınızla basıp kontrol edebiliyorsunuz. Hayır, korona çıkmadan önce de kullanılıyormuş. Şimdi bence her asansöre getirilmesi lazım diye düşünüyorum. <laughs> Gelecek böyle olacak ya. Hani hep düşünüyorum zaten neden arabanın tekerlerinin içerisinde hala hava var diye. Ama gördüğünüz gibi askeri araçlarda özellikle bu teknoloji kullanılıyor. Bildiğim kadarıyla Michelin'di yanlış hatırlamıyorsam, ya da hangisiydi? Michelin'di evet. Bu teknolojiyi bir yıl içerisinde normal kullanımdaki arabalara da getirecek diye duymuştum. Bilmiyorum doğru mu yalan mı? Ne yazıyor biliyor musun tepede? İlk baktığınız zaman gayet iğrenç bir fotoğraf gibi görünüyor ama öyle bir dokunuş var ki bu karede. Who is the best player in the world? Dünyadaki en iyi oyuncu kim? Ronaldo mu Messi mi? Cuaranızı içtikten sonra atın görelim demişler. Bununla beraber yere izmarit atılma oranını da çok ciddi derecede düşürdüklerini düşünüyorum. Süper ötesi fikir. Orada Ronaldo çıkmış ha. Abi yemin ediyorum şu fikir kime aitse, yani kim geliştirdiyse bu fikri harbiden helal olsun. Bildiğiniz bir tane pipet ve onun içerisi kahve dolu. Kahvenizi pipetin içerisinden boşaltıyorsunuz. Daha sonra pipeti kullanabiliyorsunuz. Kaldı ki pipeti karıştıraç olarak <laughs> kullanabiliyorsunuz. Hani şu Nescafe üçü bir aradalar falan var ya, onların paketini böyle karıştırıp kullanmaktan süper daha güzel bir fikir. Ya ben bir bisiklet kullanıcısıyım. Eskişehir'de yaşıyorum ve yıllardır bisiklete biniyorum. Hani iyi bir seleniz varsa bisikleti bağladınız diyelim, namussuzlar seleyi söküp götürebiliyorlar. Ama şu taktikle beraber hem zincir derdinden, zinciri nereye koyacağız derdinden kurtuluyorsunuz. Hem de selenizin güvenliğini <laughs> sağlamış oluyorsunuz. Acilen bunun popülerleşmesi lazım bence. Nasıl yapıyorlar? Bu nasıl çalışıyor? Hiçbir fikrim yok. Ama bence bu yüzyılın buluşu falan ya. Bildiğiniz normal sabunu ya sürtüyor mu acaba altında bir şeyler? Ama ıslak olması lazım. Ha, tamamdır. Altında rende gibi bir şey var ve siz ileri geri hareket ettiğiniz zaman o sabundan parçacıklar elinize dökülüyor ve böylece yıkayabiliyorsunuz. Aslında çok orijinal bir fikir.
Mini minnak kardeşlerimiz için ve el yıkama alışkanlığı kazanmaları için çok güzel bir fikir değil mi? Bildiğim bak uzanamıyor çocuklar ellerini yıkayamadıkları için ama şu taktikle beraber el yıkama alışkanlığı çok ciddi <laughs> derecede kazanabilirler bence. Heyecanlandım ya. Abi hayat kurtaran detaylar bunlar. Dolabın içerisine koyuyorsunuz her şeyi falan filan, yer kalmıyor. Konserveleri koymanız gereken ekstra bir yer var. Ama şöyle minnak ince bir rafla işi çözebiliyor musunuz? Bunu kafanızın bir yerlerine atın, ileride lazım olur. Bu elim mi daha güzel, bu elim mi? Bence bey abimizin sol eli kesinlikle daha güzel. Bu anahtar kargaşasından kurtarıyorsa bu derecede, valla 100 yılın ikinci buluşu olur. Birincisi hala sabun bence. Key Smart'mış adı. Ya bundan istiyorum ben ya. Minimal takılmayı seven bir insanım. Yani böyle çok gürültülü, kalabalık şeyleri sevmiyorum. Şu çok güzel bir fikir abi. Altlı üstü şekilde saklamak alandan %50 daha fazla kazandırıyor. Düşünebiliyor musunuz? Atıyorum 10 çift koyacağınızda 20 çift koyabilirsiniz oraya. Bu ne biliyor musunuz? İlk bakışta anlaşılmıyor ama bu da minimal tasarımlardan bir tanesi. Seyahat askısı. Hem de hiç yer kaplamıyor. Öylece valizinizin bir köşesine koyarsınız. İstediğiniz yerde de kullanabilirsiniz. Süper fikir. <laughs> Yani Türkiye'de çok fazla rağbet görür mü emin değilim. Çünkü biz ağzımızla ya da şöyle çekerek kopartmayı seviyoruz ama hem ucunu kaybetmemek hem de rahat kullanmak için güzel bir buluş. 3D printer'la falan da basılır bence bu. Bunun modeli vardır, bir araştırın. Eğer 3D printer'ınız varsa tabii. Ama çok güzel değil mi bu? <laughs> Siliyorsunuz siliyorsunuz ve ucu karlı bir dağ çıkıyor ortaya. Bence minik ve hoş bir detay. Ne düşünüyorsunuz? Bak, böyle hayatı kolaylaştıran ve görüntü kirliliğini yok eden detaylar inanılmaz hoşuma gidiyor. Özellikle herkese açık alanlardaki işte kütüphanedir, havalimanlarıdır, ne bileyim bir kafede bile olabilir. Bu tarz şeyleri görmek bence çok hoş olurdu. Bu ne biliyorsunuz mu? Bu bir süpürge. Ama bildiğiniz duvarın içine monte, yere mi bir şey döküldü? Süpürüyorsunuz bir güzel, veriyorsunuz ağzına, yutuyor. Sonra nasıl temizliyorlar acaba? Umarım bozulmaz. Neyse, bence güzel fikir yine de. Ranza var, ranza var, yatak var, yatak var. Abi ranza olacaksa böyle özel alana saygı duyan bir ranza olsun değil mi? Bak ikiye bölmüşler odayı hem de ranzayla. <laughs> Süper ötesi fikir. Mükemmel. Bundan acilen lazım. Bundanım olsa keşke. Gerçekten çok güzel ya. İstediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. İstemediğiniz zaman kapatıyorsunuz. Fonksiyonellik budur. Tasarım budur. İşte budur. <laughs> Reis parti kur oy verelim ya. O derece sevdim.
İnanabiliyor musunuz? Bir bisikletin bir şemsiye kadar küçülebileceğine? İnanmıyorsanız aha da kanıtı. Acaba konforu nasıldır? Onu merak ettim. Ama katlanma oranı kesinlikle çok yüksek. Her türlü başarılı bir tasarım. Bak, böyle şeyler de ekstra hoş detaylar. Hem çevreye saygılılar hem de insanları egzersize yönlendiriyorlar. Diyor ki, abi şarjın mı bitti? Takabilirsin ama elektriği kendin üreteceksin. <laughs> Nasıl fikir ama? AVM'lerin bir köşesine bence koymaları lazım bunu. Bu ne biliyor musunuz? Burası bir park alanı ve o hani park alanını belirten çizgiler var ya, onlar yerine bildiğiniz ot kullanmışlar. Daha doğrusu orayı boş bırakmışlar ve bildiğiniz çimen tohumu atmışlar üzerine. Nasıl görünüyor siz söyleyin. Abi bu ne? Gibi bir tepki vermediniz büyük ihtimalle. Bu ne lan dediniz. Hemen açıklıyorum. Bu bir muz yaprağı ve dondurmayı bildiğiniz muz yaprağının içerisine koymuşlar. Tamamen ekolojik. Yani ortaya bir çöp çıkmıyor. Dolayısıyla o çöp yüzyıllarca, bin yıllarca falan doğada çözünmeme ihtimali gibi bir şey olmuyor. Hoş bir detay yani. Ne var lan bu şişede diyorsanız dibine bakın hemen. Diyor ki o kadar doğal ki bizim suyumuz. Dağın tepesinden getiriyoruz. Ahan da inanmıyorsanız dağın kendisini koyduk şişenin dibine diyorlar. Varın gerisini siz düşünün de diyor olabilirler tabii. Bu nasıl fikir sizce? Her şeye koyuyorsunuz. Bu kutu kolalara niye koymuyorsunuz acaba? Abi bir şeyi bitirmek zorunda değilsin tek seferinde. İşte böyle detaylar ekleyerekten hem onun kirlenme oranını hem daha böyle tasarruflu şekilde kullanılmasına katkı sağlanabilir ki bu fikri o yüzden çok beğendim. Sizce bu ne? Bir lamba. Ama şöyle bir detay var ki aslında bir saat kendileri. Lamba saat. <laughs> Çok iyi fikir değil mi ya? Çok estetik duruyor baksanıza, hem de minimal. Peki ya bu ne diye size sormak istiyorum sayın dostlarım. Bu bir engelliler için hazırlanmış bir Rubik küpü arkadaşlar. Görmeden hissederek de hangisinin ne renk olduğunu ya da kafanızda bir şablon ekleyerekten çözebiliyorsunuz ki çok güzel dokunuşlar var üzerinde bence. Yani böyle absürt şeyleri de sevmiyor değilim. Baksanıza şuna, şimdi bunu gören insan şöyle bir bakıp sonra tekrar bakıp ulan bu ne gibisinden bir etki yaşar ya. O etkiyi yaşamalarını izlemek ayrı keyifli olur. İşte o yüzden hoş detaylar bunlar. İyi açıkladım ha. Yıllardan beridir şöyle çengel şeklinde. Tamam, bunun da bir kullanışlı tarafı var ama o çengeli yan yaptığınız zaman icabında biz onu masalara bu şekilde koyabiliriz ve koyacak yer arama sevdasından da vazgeçebiliriz diye düşünmüş birileri ki güzel düşünmüşler. Bak detayları görüyor musunuz? Yaklaştıkça hepsi aslında daha fazla ortaya çıkıyor. Bu yeniden kullanılabilir materyallerden üretilmiş, daha doğrusu çöplerden üretilmiş bir kalem. Daha ne olsun? Aklınıza fikrinize sağlık.
Ya ne var lan bu karede diye tepki göstermeyin, hemen kırıyorsunuz beni. Bey abimizin sırtındaki ışıklara dikkat edin. Bildiğiniz montunun üzerinde de stop lambası var ki ekstra güvenlik önlemi için harika bir çözüm bence. Keşke bütün ceketlerde ya da motorcu ekipmanlarında buna benzer detaylar olsa. Belki de vardır, ben bilmiyorumdur, değil mi? Abi minimalizmin dibine vurmuşlar. Hani fonksiyonellik açısından biblo olarak kullanabilirsiniz bunu. Atıyorum böyle tek bir çiçeğiniz vardır, onu koyabilirsiniz ama şunun görünüşünün güzelliğine bak ya. Hepsi birbirinden orijinal durmuyor mu? Vallahi bundanlarım olsun istedim ha. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse artık videoyu beğenip kanala abone olursunuz ve isterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.